Arkadaşlar herkese merhaba. Dersimizin konusu planen, yani birlikte bir şeyleri planlamak. Bu konu B1 mündlich sınavının 3. bölümü olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Bugünkü konumuz Hochzeitsfeier, yani bir düğün kutlaması, bir düğün daveti şeklinde olacak arkadaşlar. Sorumuz neymiş? Yapmamız gereken plan neymiş? Onu görüyoruz birlikte. Sie sind beide, yani burada beide dediği ikiniz dedi, siz ikiniz, yani partnerimiz de bizi kastediyor. Sınava iki kişi giriyoruz malumunuz. O iki kişiyi kastediyor. Siz ikiniz diyor. Am folgenden Wochenende, yani önümüzdeki hafta sonunda zu der Hochzeitsfeier eingeladen, bir düğün davetine, düğüne davet edildiniz diyor. Die Hochzeit finden in Neuburg statt. Yani stattfinden gerçekleşmek demek, olmak demek, vuku bulmak demek. Yani düğün Neuburg şehrinde gerçekleşecekmiş ve das etwa 100 Kilometer von ihnen entfernt liegt. Yani bu şehirde, Neuburg şehrinde bizden 100 kilometre uzaktaymış. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor plan yaparken. Sie waren noch nie in Neuburg und kennen sich nicht aus. Ve siz diyor Neuburg şehrinde hiç bulunmadınız ve orayı da tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz diyor. Hier sind einige Notizen. İşte burada bazı notlar var diye bize söylüyor. Bu notlara değinmemiz gerektiğini anlıyoruz biz. Verkehrsmittel, yani ulaşım aracı, yani neyle gidip neyle gitmeyeceğimizle alakalı tartışmamız gerekiyor demek ki. Stadtplan, yani bir şehir planı üzerine konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Kleidung, yani elbise, çünkü bir düğüne katılıyoruz. Düğünde ne giyeceğimizle alakalı partnerimizle konuşmamız gerekiyor. Geschenk, yani bir hediye almamız lazım. Birlikte mi alacağız, ayrı mı alacağız? Artık o konu üzerinde, yani Geschenk üzerinde konuşmamız gerekiyor. Bir de Treffpunkt, yani buluşma noktası üzerinde nerede buluşacağımızı, ne zaman buluşacağımızı konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu planımızı tahlil edebilmek için arkadaşlar yakın kameraya geçiyoruz.
Wir sind am Wochenende zu der Hochzeitsfeier eingeladen. Wir sollten dorthin gehen, denn Peter und Sabine sind unsere Freunde. Was denkst du? Kommst du mit? Ja, klar. Wie wollen wir dorthin kommen? Ich glaube, am besten fahren wir mit dem Zug. Neuburg ist weit weg. Das ist eine gute Idee. Wann wollen wir das Ticket kaufen? Wir kaufen das Ticket, wenn wir losfahren. Das ist perfekt, aber ich war noch nie in Neuburg. Deshalb brauchen wir einen Stadtplan. Wo kaufen wir den Stadtplan? Ich kaufe keinen Stadtplan. Ich benutze Google Maps auf dem Handy. Prima, wollen wir ein gemeinsames Geschenk kaufen? Ja, einverstanden. Welches Geschenk kaufen wir für unsere Freunde? Ich glaube, wir könnten eine Partnerschaft-Uhr kaufen. Ausgezeichnet. Super, toll, klasse, excellent, perfekt. Ich ziehe einen grauen Anzug an. Und was ziehst du an? Ich ziehe ein blaues Kleid an.
Das wird bestimmt sehr schön aussehen. Wann treffen wir uns? Am nächsten Samstag um 10 Uhr. Einverstanden. Wo treffen wir uns? Wir treffen uns am Bahnhof. Okay, bis Samstag.
Buluşma noktasında söylememiz gereken önemli bir nokta şu arkadaşlar. Buluşma noktanızı daima aynı yer olarak belirleyin. Yani partnerinizle önceden konuşun. Biz daima senle Bahnhof'ta buluşacağız. Yani tren istasyonunda buluşacağız. Yani ne yapacaksak yapalım hep tren istasyonunda buluşacağız. Cumartesi günü saat 10'da, sabah 10'da buluşacağız şeklinde kararlaştırırsanız, çünkü sınav sırasında insan böyle hafif stresli olduğundan dolayı wo treffen wir uns dediği zaman nerede buluşuyoruz deyince o anda bir anda böyle duraksayabiliyorsunuz yani. Böyle basit bir soruda bile duraksamamak için önceden partnerinizle işte wo treffen wir uns dediği zaman hemen tren istasyonunda buluşacağız cümlesini hemen partneriniz söyleyebilmeli. Ya da wann treffen wir uns dediğimiz zaman hemen saat 10'da cumartesi günü şeklinde cümlesini kullanabilmeli arkadaşlar. Dersimiz sona erdi. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.